Her zaman yaz kış kirali zabların ezlindim. fazla Şu anda Boğaz'ın sivil olarak kullanında Biz yaz kış dört mevsim gireriz Allah'ın izniyle. Bizim için problem olmuyor. Daha su peki. Su harikaydı. Bugün daha güzeldi. Şimdi girdiğinizde nasıl oluyor mesela? Bir anda buz kesiyor vücudunuz. Şimdi... Bir şey hissetmiyoruz biz. Alıştığımızdan dolayı dört mevsim giriyoruz biz. Yani şu anda bir şey hissetmiyoruz. Biz buraya yılın 12 ayı her gün geliyoruz. Ölüm kalım olmadığı sürece. Arkadaşlarımız her sabah namazdan sonra çıkarlar buraya gelirler. Burada çeşitli iş kollarına sahip insanlar hepsi. Gördüğünüz gibi bu arkadaşımızın acelesi var gitmesi lazım. Denize girdi ve gidecek. Biz de şimdi geldik soyunacağız. Hasan abi. İşte gördüğünüz gibi Hasan abimiz şu anda bir kilometre yüzecek. Yani dünyada yoktur yani bir kilometre her gün yüzen. Yaz kış bu soğuk karda fark etmez bizim için. Eee ismimiz Sarayburnu Fatihleri. Sarayburnu. Nerede çekemedik. Yok kaynıyor

Götürür <laughs> mü?